Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız.
Derinle kanalındasınız.
Hepiniz hoş geldiniz.
Woohoo!
Ne yapıyorsunuz bakalım kızlar? Kızlar buraya oturmuşlar arkadaşlar. Bir şeyler karıştırıyorlar. Kılıflar çıkmış, charmlar çıkmış, sticker defterleri ortaya çıkmış.
Tırnaklar çıkmış.
Tırnaklar ortaya çıkmış, yapıştırıcılar ortaya çıkmış. Bir şeyler bir şeyler karıştırıyorlar. Ben de dedim ki hadi gelin birlikte Derin'in telefon kılıfını süsleyelim. Süsleyelim mi?
Evet.
Evet.
Hangisini biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir tane Derin'in şeffaf kılıfı var arkadaşlar. Arkasında böyle aslında bu kalpler kırmızıydı.
Bunları çıkaracağız kanka.
Ee, kırmızılıkları soyuldu, böyle beyaz kaldı.
Anne yeni taktım. Yeni.
Ee, bunu süsleyelim dedik. Video like attıysak o zaman hadi Derin'in telefon kılıfını süsleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kızların ortamını şöyle göstermek istiyorum. Bu masanın hali ne böyle ince, derin. Ne bu masanın hali?
Kılıflarımı göstereyim mi?
Bu kılıf benim. Bunu saymıyorum.
Bu kılıf bende.
Derinin kılıflarını gösteriyorum size. bir, iki, üç.
Bu senin.
Ama sana verdim ben.
Ama o istiyorum, istiyorum.
İstemiyor musun? <laughs> üç. Benim en sevdiğim kılıflarından. dört. Bunun burası aynalı arkadaşlar. Bakın böyle aynası var. beş. Bir tane de bu var. altı.
Bu da benim.
Bu da İnci'nin. Bir tane de böyle bir kılıfı var. Ee, sizlerle birlikte almıştık.
Yeni aldım bunu.
yedi tane kılıfı var ve bu böyle renksiz olanı süsleyelim dedik. Yani en mantıklısı o geldi. Evet, şimdi ben bunların arkasına bir şeyler yapıştırmıştım daha önce aslında size çekelim diye. Fırsat olmamıştı. Hazır mısın?
Evet.
Süsleyecek misin?
Evet.
Hadi arkasındaki jelatinleri kaldırıyorsun ama dikkatli bir şekilde. Bak önce ondan başlama, bunu ben
Evet.
Ben de bunu yap bunu koyacak mısın?
halledeyim.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Ee, mesela bak şuralardan tutacaksın Derin. Şunlardan tutacaksın. Düzgün bir
Tamam.
Şu şeylerinden mi?
şekilde bak. Bak evet. Dikkatli bir şekilde.
Yaptım. Tekte yaptım.
<laughs> Yapıştır bakalım, nereye yapıştıracaksın?
Ben de yaptım. Bunu yapıştır.
Aşkolar köşesinden hepinize merhabalar. Ne yapıyorsun Deroş?
Merhabalar.
<laughs> üç yüz altmış derece dönüyorsun.
Dönmeye çalıştım.
İlk aşkomuz bugün Hülya.
Hülya.
Evet. İkinci aşkomuz Deniz. Üçüncü ve son aşkomuz bugün Berra.
Hop şöyle.
Ber Berra.
Neydi?
Videoları izlerken like ve yorum yapmayı unutmayın aşkolarım. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Ama güzel yapıştır derim. Bakayım.
Evet. Ben de
Şuraya yapıştır.
Ya nasıl tatlı oldu.
Bunu da, bunu da ben yapıştırayım mı şuraya böyle?
Nasıl istiyorsanız öyle yapıştırın bakalım.
Queen şey.
Evet. Hadi.
Oldu bence değil mi anne?
Tamam oldu artık.
Queen şeysi.
Çok yamuk yapıştırmayın ya. Neyse güzel. Kaf Bence onu yapmayalım.
Bunu derin, bunu takmam lazım. Takayım da.
Bence e, kromiyi yapalım.
Hepsini yapacağım.
Hepsini sığdıramayız ki. Ben bu yeşil de çok beğendim. Bak böyle renk katacak aslında.
Evet bence de.
Şunu da çok beğendim. Bu böyle mi?
Ee, şunu mutlaka yapıştırmanı istiyorum.
Bunu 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 bunu. Ha kanka yerde jelatin düştü, alır mısın?
Derin. Derin. Tamam, jelatini ben bunu mutlaka yapıştırmanı istiyorum lütfen, böyle falan.
Tamam. Tamam.
Çok sevdim onu.
Evet, şöyle.
Kromiyi tamam. Şöyle kromi yapıştırıyoruz. Çok kenara yapıştırıyorsun.
Tamam.
Kılıfın dışına çıkma. Ortada.
Ben bir tane
Heh.
Şöyle.
böyle bir şey buldum.
Evet.
Bunu ben şuraya yapıştırayım mı böyle?
Evet.
Hayır.
Sen nereye yapıştırayım söyle.
Ama, ama ilk şey yapalım.
Onu da şöyle yapıştırdım.
Yok yok. İlk kenarlara başlayacağım.
Tamam. Bunu da böyle yapıştırdık arkadaşlar.
Ben şunu yapıştırmadan edemeyeceğim dedim de yapıştırıcı yokmuş bu.
Bakayım bu ne? Bu yapışmaz ki ama. Bu böyle dik duruyor. Bu yapışmaz.
Bunu ben yapıştırayım. Şuraya yapıştırayım mı?
Tamam.
Hayır, şuraya yapıştır, şuraya.
Nereye?
Evet.
Tamam.
Değinememe yapıştırırken
Şöyle çok güzel gidiyor ya. Evet, kılıf sararmış ama bence güzel olacak. Kılıfı güzel gösterecek.
Çiçeği açayım mı?
Evet, çiçeği mutlaka yapıştıralım. Ben çiçeği çok sevdim çünkü renkli ya.
Tek açtım.
Bak onu biraz böyle yapıştır. Hep büyükleri böyle sıralama bir kenara.
Ters.
Bakayım. Ay, çok kenara yapıştırma. Şöyle yapıştır bence.
Tamam.
Bir dakika, ters koydun.
Hayır.
Ha, düz mü? Tamam, pardon.
Ay niye?
Neden yapışmıyor? Ver bakayım.
Buraya koyayım mı bunu?
Bunu şöyle yapacağız. Dur bakalım.
Sen nereye koyayım? Söyle.
Bu
Bekle.
O
yapışmıyor.
Ay
Bunun arkasına
yapışmıyor.
yapışmıyor neyse.
çift taraflı bant yapıştıralım İnci.
Oraya oraya oraya.
Onu kaldıralım.
Çok.
Onu şöyle yapıştırırsan çok güzel olur diye düşünüyorum. Bak tam ortalı. Tam buraya. Tam buraya.
Tam buraya.
Evet.
Aa, bu ananas çok güzel.
Sen şimdi bu videoyu tut Derin.
Evet.
Ben onun arkasına çift taraflı bant yapıştıracağım.
Tamam. Arkadaşlar şu an kılıf çok güzel gidiyor.
Tamam mı? Bakın şimdi arkadaşlar. Bir tane de ben yapıştıracağım. Hakkım olduğunu düşünüyorum.
Annemin hakkı olduğunu düşünüyorum.
Bence.
İnci de hakkı olduğunu düşünüyorum.
Siz yapıştırırsınız da ben yapıştıramaz mıyım diye düşünüyorum.
O da biraz dağınık.
O, o da neden dağınık acaba? İnci ile Derin olduğu için olabilir mi arkadaşlar?
Evet.
Hı?
Evet.
Bak sis bile onayladı. Evet dedi. Ben yapmıyorum diyor.
Anne.
Şimdi bir saniye arkadaşlar, açamadım. Bu Hello Kitty'yi ben yapacağım.
Tamam.
Bu ananası da ben yapacağım.
Şöyle yapıştıracağım. Hello Kitty biraz zor tutacak. Çünkü neden?
Arkasına bir çıkıntı olmuş.
Biraz kalın. Evet. Bakın.
Arkadaşlar anne tutar mısın?
Bunu ben nereye yapayım?
Bak şu, onu ben yapıştırayım mı?
Bence e, charmlar yeter diye düşünüyorum. Şöyle yapıştır.
Anne ben ama ben son bir tane daha yapıştırabilir miyim?
Bunu olur mu?
Tamam.
Hayır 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 hayır.
Bir tane buraya yapıştır o zaman. O çok büyük. Hayır, o bozar.
Yok yok. Bunu bunu.
Bence bozar Derin.
Bu bu. Bunu yapayım mı? Bu, bu böyle şeker.
Bakayım o ne? Bence artık charm yerine birkaç tane sticker yapıştırsanız.
Bunu. Bunları yapıştıralım bence.
Evet evet evet.
Ama hiç mi sticker'a girmesek? Evet, sticker belli olmayabilir. İnci, incideki stickerlardan Derin. Bak İnci'nin elindekilerden.
İyice açmış bunu.
Bunu açma.
Bakayım.
Açmadım.
Ay, açılmamış. Bunlardan birkaç tane buraya yapıştırabilirsiniz. Bak burası boş kaldı.
Derin bak bu çok tatlı.
Ya da bu elindekini buraya yapıştırabilirsin Derincim.
Dur dur.
Hayır hayır. Bak burası çok boş kaldı buraya.
Biraz yamuk yapıştırdım.
Evet.
Ya biraz görsel böyle değil mi doğrusu?
Hayır.
Böyle mi?
Lollipop anne o.
Hı, tamam, biraz böyle yapıştıracaksınız.
Lollipop.
Bakın çok tatlı olmadı mı arkadaşlar?
Getir kılıfı.
Aşırı güzel bir kılıf oldu.
Getir, ben bir şey yapacağım. Ben bunu buraya koyayım mı?
Ben çok beğendim. Koy bakalım.
Getir.
Çok şeker oldu. Çok tatlış oldu. Çok beğendim ben. Başka neler var burada? Küçük şeyler yapıştırın. Artık büyük yapıştırmayın, tamam mı? Başka yok mu bunlardan sende Derin?
Oraya yapıştırdım ben.
Ha.
Şuraya yapıştır.
Yok şurada tavşan var ya.
Tamam, oraya yapıştır.
Ya.
Tamam. Derin, bunlardan başka yok mu sende?
Sadece bu var.
Bu kadar mı? Bakayım burada küçük bir şeyler var mı? Aa, şu yıldızı bir tane ben yapıştıracağım lütfen. Tut videoyu. Benim, benim de hakkım.
Ben tutayım mı sizi ikinize çekeyim?
Çok güzel. Yok.
Benim de hakkım. Benim de hakkım.
Şöyle çok güzel oldu.
Bak İnci, ben de bunu böyle yapıştıracağım. Böyle. Bence çok tatlı oldu.
Bir tane arkadaşlar.
Tamam, bir tane de ben sana şunu vereyim Derin. Hmm, dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Şu yıldızı vereyim sana. Al Derin. Bunu istediğin yere yapıştır bakalım.
Buraya yapıştırdım.
Al.
Şurasıyla şurası boş.
Evet, burası da güzel olur.
Bir tane ben sana.
Hadi hadi hadi.
Bana bir tane ver.
Sonra bir tane daha.
Hmm, burada bir şeyler daha var İnci sanki. Şurada bir çiçek var.
Çiçek.
Çok tatlı bir kılıf oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir an önce telefonunu takmak istiyorum.
Tamam.
Bak buralara, buralara yapıştır. Bir tane de buraya bir şey yapıştırın. İnci, bir tane de buraya sen yapıştır teyzeciğim.
Yaptım.
Hmm, sizin sesini duyuyor musunuz?
Nereye?
Evet, oraya.
Sizin sesini duyuyor musunuz?
Bence çok güzel oldu kızlar.
Derin telefonunu hemen deneyelim.
Evet, Derin telefonunu hemen bir çıkaralım arkadaşlar.
Ben hemen çıkarıyorum, bekleyin.
Tamam, çıkar bakalım, dikkatli çıkar. Ver ben çıkarayım.
Açamıyorum.
Şimdi tut bakalım. Tut bakalım.
Ben çıkaracağım ama.
Evet. Çocuklar lütfen siz annelerinizin ya da kendi telefonlarınızın kılıflarını değiştirirken dikkatli çıkarın. Ekrana kaldırabilirsiniz.
Dikkatli.
Ver bakalım.
Durun. Işığı.
Heyecanlı mısın? Derine sürpriz olsun, kapattım gözünü.
Kapat.
Bir. E, dur. İki. Çok tatlı bir kılıf oldu. Aşırı aşırı tatlı oldu ama bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim Derin.
Evet çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel oldu ama. Şu kılıfına benzemedi mi Derin? Göstereceğim bir saniye. Buna benzemedi mi?
Bu da şöyle.
Değil mi? <laughs> Tamam, bu da güzel ama aynı onun gibi olmadı mı? Hazır bir kılıf gibi o. Hani kendimizin yaptığı belli değil bence. Tut bakayım kulağına.
Bence de.
Hadi ben aradım. Ben de konuşuyorsun. Tut bakayım kulağına telefonunu.
Alo.
Oha, kızın kılıfına bak. Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı oldu Derin.
Öyle.
Ben çok beğendim.
Ama biraz yapışması gerekiyor.
Evet, alayım üç yüz lira arkadaşlar. Bir telefon kılıfı üç yüz lira.
Size kılıf, kılıf tasarladım. Benim sayemde yeni bir kılıfın oldu Derincim. Ben çok çok beğendim.
Senin sayende.
Çok tatlı oldu.
Ben.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Hemen bir dakika size soruyorum. Siz abone olsunlar mı? Olsunlar mı?
Olsunlar.
Evet.
Like atsınlar mı?
Olsun mu?
Evet. Yorum yapsınlar mı siz?
Yapsınlar mı?
Evet. Lütfen arkadaşlar sisi ve telefon kılıfımızın hatırı için videoya yorum bekliyorum. Siz e, telefon kılıfını beğendiniz mi? Ya da çekmemi istediğiniz başka videolar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Siz hemen size soralım mı? Siz telefon kılıfını beğendin mi?
Evet, siz de çok beğenmiş.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Kanala abone olduysak, like attıysak, yorum attıysak, bildirimleri açık.
Tamam tamam. Sarılın.
Hoşçakalın.
Sarılın. Birlikte süsledik çünkü bir üçümüzün emeği. Ne yapıyorsunuz?
Çık, çık, çık.
<laughs> Çok yavaş ama belini artırsın. İnce ince ince.
Hayır.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.